Herkese yeniden merhaba. on ay aradan sonra kitabımızı kaldığımız yerden okumaya devam ediyoruz. Yuh, Ruhun Yaralı Şifacısı. Peki ben neredeydim? Efendim bu on ayda ben evlendim falan. <laughs> Bak fark ediyorsunuz mekan da değişti. Ee, ancak kendime geldim ve şu anda kitabı yarısına kadar okumuşum. Ee, devam ediyorum. Efendim artık burun falan çekmiyorum. <laughs> O şikayetleri okuyorum. Ben etkileniyorum. Hani umurumda değil diyemem. Umurumda olmasa burada dillendirmem. Neyse. Kaçıncı bilmem kaçıncı bölüm bilmiyorum. Sadece kitabın kaldığı yeri biliyorum. <sighs> Bakalım Jung nerelerdeydi? Ben de unuttum. Bir bakalım. Yardımcılar Emma ve Tony. Jung'un bazı hastaları ömür boyu onun arkadaşı olarak kaldılar ve fikirlerini dünyaya tanıtmasına yardım ettiler. Hmm, ne güzel arkadaşlar bunlar. Bazıları da psikanalist oldu. Nasıl abi? Ne yaptın yani, sen terapiye gidip oradan heyecanlanıp ay ben ne okuyacağım Jung Bey mi dedin? Aslında biliyorsunuz çok mümkün. Ben bunu kendi terapistime demiştim. <laughs> Psikoloji mi okusam falan diye. Ya bir daha dünyaya gelsem, yani bakın o kadar zor bir şey ki. <laughs> Psikolog olurdum. Ee, ya istesem şimdi de olurum. Ama öyle bir hırsım olmuyor. Keşke olsa, böyle kitlensem falan. <laughs> Ve ben bu lisansa yani işte üniversite sınavına çalışacağım. Abi benim odaklanmam iki ay. Abi benim hiperaktivitem bilmem nem yok bu arada. Ne diyorlar o dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu falan da yok. Ama o kadar yani hırslanabiliyorum. Ortalamayım yani o yüzden. Neyse devam edelim. Jung Zürih'te, Zürih'te hastalar, hastalara psikanalist olarak iki kişiyi tavsiye ediyordu. Ya eşim ya da Bayan T. Wolf. Eşim mi? Ne o, aile şirketi mi? Emma bireyleşme sürecinin anima animus yönünü geliştirmede, geliştirmeye de yardımcı olmuştu. Jung çalışmalarına yardımcı olması için kendisinin de rahatlıkla okuyabil-, okuyabildiği Latinceyi ve Yunancayı öğrenmeyi onu teşvik etti. Emma'nın Kutsal Kase efsanesiyle ilgili araştırması daha sonra bir defalığına onun hastası olan ve ileriki süreçte bir psikanalist ve Jungçu fikirler üzerine düşünce dünya çapında otorite haline gelen Maria Louise von Franz tarafından tamamlanarak kitap haline getirildi. Emma bin dokuz yüz on altıda bir konferans salonu ve kütüphane olmanın yanı sıra psikanalistler, hastalar ve öğrenciler için de bir buluşma yeri olarak kurulan psikoloji kulübünün ilk başkanıydı. Gurur duydum seninle Emma. Vallahi öncü kadınsın. Sonraları Carl Gustav Jung Enstitüsü açılınca orada öğretmenlik yaptı. Yazar Stella Nichols onun öğrencilerinden biriydi.
Vay efendim ya, vay efendim ya. Emma Jung ile analitik bir çalışmam olmadı. Onu şahsen tanımıyordum ama onun kase efsanesi ile ilgili mükemmel dersine katıldım. Her ders kısa bir soru-cevap oturumuyla sonlanırdı ve Emma Jung'un en bilimsel ve en zorlayıcı olanlardan daha ukala, hatta naif olanlara kadar tüm soruları basit ama bilgili bir ifadeyle yanıtlamasını her zaman gözlemleyip beğenmiştim. Ancak bir gün çok sıra dışı bir şey oldu. Birisi Jung'un her zamanki gibi kibar bir dille ama kısaca yanıtlayacağını düşündüm. Çok basit bir gerçeğe işaret ediyormuş gibi görünen bir soru sordu. Ancak Emma Jung bu olayda soruyu cevaplamadı. Bir sessizlik oldu. Sonra oldukça sade bir şekilde "Bunun cevabını bilmiyorum. Bu soru üzerinde daha önce hiç düşünmemiştim" dedi. Dürüst kadınmış, etkilendim. Tam anlamıyla şaşkına dönmüştüm. Karşımda Carl Gustav Jung'un eşi ve kase efsanesi üzerine yaşayan en büyük otoritelerden biri vardı. Zürih'teki görkemli Jung Enstitüsü'nde ders veriyor, koltuğunda oturmaya ve görece basit bir sorunun cevabını bilmediğini, aynı zamanda sorunun kendisinin de hiç aklına gelmediğini kabul etmeye çok istekliydi diye ünlemle bitirmiş. Abi olabilir ya. Soru neydi? Biz onu alsaydık. Basit bir soru falan. Senin yorumundan bize ne abi? Neyse. Emma Jung'un görünüşteki bu mahcubiyetinden duyduğum endişelerin yanında aslında bu mahcubiyetin tamamen bana ait olduğunu fark ettim senin zeki kadın. Kendisi mahcubiyet, utanç, hüsran, suçluluk, cehalet ya da buna benzer herhangi bir şey hissetmek bir yana durumdan fazlasıyla zevk alıyordu. Akla gelebilecek en doğal ve özgür şekilde gülüyordu. O günkü seminer hepimizin Emma Jung'un kahkahalarına katılmasıyla sona erdi. Allah Allah. Ne oluyor? Kedim ağlıyor. Evde biraz işler karışık. Jung başlangıçta Toni Wolff'u psikanalist olmaktan vazgeçirmeye çalıştı. Çünkü lirik şair olarak edebi yeteneklerinin gölgede kalacağını düşünüyordu. Görünüşe göre gerçekte, gerçekten de bu yeteneğini tam olarak geliştirmemiş ve yazdıklarının yayınlanmasını istememişti. Kadın tipolojisi analiziyle kendi çabasıyla yeni psikolojik zemine öncülük ederek Jung'un psikanalisti ve asistanı oldu. Psikoloji kulübünün yirmi yıl boyunca başkanlığını yapan, dışarıdan sert görünen ama içten içe duyarlı bir kişi olan Toni, kulübün gelişim yıllarına yön verdi. Abi yirmi yıl baştan, baş, başkanlık ne demek ya? Çok. Sally Nicholas da psikanaliz seanslarındaydı.
Tony Wolf ile bir yıldan fazla çalıştım. Uzun boylu bir kadın olmamasına rağmen bende öyle bir izlenim bırakmıştı ki masanın hemen arkasında oldukça yüksek aralıklı olduğunu hatırladığım bir sandalyede, arkalıklı olduğunu hatırladığım bir sandalyede dimdik oturuyordu. Ama aristokrat tavrı ve kusursuz dikilmiş kıyafetine rağmen Wolf tanıdığım en gerek gerçekçi ve en pratik insanlardan biriydi. En yay- yaygın insani çelişkilere karşı sessiz empatisi ve somut tepkileri kesinlikle çağdaştı. Kendisi, kendisini ender bir tutku, şefkat ve bilgelik sahibi bir kadın olarak tanıdım. Eşimin Avrupalı bir kadınla aşk yaşamaya başladığını öğrenmiştim. Benim ve üç evladımın, onları e, tırnak işareti için almış, sonsuza dek bir kenara atıldığımıza kalbimin derinliklerinden geçen gerçekten inanamıyordum. Fakat yaralı eş rolü çok cezbediciydi. O yüzden elbette Wolf'a gidip dertlerimi ağlayarak anlattım. Bitmeyen söylevlerimi dikkatle ve sempatik bir şekilde dinledi. Ama sonunda nefes almak için ara verdiğimde beni hala ürküten bir öneride bulundu. Neden diğer kadını yarın öğle yemeğine davet etmiyorsun? Şok şok şok. Neden? Çayına bir damla arsenik mi ekleyeyim diyorsun diye sordum. Kurtuluş umudu gözyaşlarımda parlıyordu. Sert bir şekilde asla dedi. Ama o zaman onu biraz tanırsın. Belki ondan hoşlanabilirsin bile. Wolf kısa bir nefes alıp şöyle devam etti. Biliyorsun, bazen bir erkeğin eşi kendine acıma engelini aşacak kadar büyükse sözde rakibinin evliliğe yardım ettiğini bile görebilir. Bu diğer kadın bazen bir erkeğin eşinin yerine getiremediği veya özellikle istemediği bazı yönlerini erkeğin yaşamasına yardımcı olabilir. Sonuç olarak eşinin enerjisinin bir kısmı artık kendi yaratıcı çıkarları ve gelişimi için serbest kalır. Genellikle bunun sonucunda evlilik sadece ayakta kalmaz, aynı zamanda eskisinden daha güçlü bir şekilde ortaya çıkar. Ne yapıyorsun Wolf ya? Yani tek alternatif buymuş gibi. Öf, ya sıkıldıysa? Mesela ne yapacağım o zaman? O zaman ne yapacaksın? Fakat ben Bayan Wolf'un tavsiyesine uymadım. Yani rakibimi kötü bir cadı olarak gördüğüm teselli dolu fantezi, onun insan gerçek, gerçekliğiyle yüzleşmeyi tercih ettim. O zamandan beri sık sık onu yemeğe davet edecek cesareti bulmuş olmayı diliyorum. Boş ver be. <laughs> Ne yapacaksın abi? Niye davet edeceksin? Ve hesabı kim ödeyecek? Hesabı çok önemli bir soru bence. Sen Türkiye'ye gel bakalım. Eşini aldatsın, bir, eşin seni aldatsın, bir de onu yemeğe çıkar, bir de onun hesabını öde falan. Bu önemli bir şey.
Emma ve Tony'nin kişisel durumlarının karmaşıklıklarını analiz etmek için Jung'un bir erkek meslektaşıyla bir süre birlikte çalıştıkları bilinse de, yazar Doktor Joseph Henderson'da belirttiği gibi üçlünün sosyal yaşamları hemen görülüyordu. Ne görülüyordu? Sosyal ilişkileri bin dokuz yüz yirmiler ve otuzlarda onları tanıyan ve onların analiz çalışmalarında yer alan bizler tarafından görülebiliyordu. New Yorklu sosyal açıdan önde gelen bir çift, Grand Hotel Dolder'daki maskeli bir Çin balosundan önce Carl Gustav, Emma ve Tony için bir akşam yemeği davet vermek istedi. Keyifli bir akşamdı. Çinli kıyafetleri giymiş ya da baloya hazırlık için orta, oryantal bir göz makyajıyla hafifçe kılık değiştirmiş herkesin neşesi yerindeydi. Kendi çevresinde alışkanlıklarına sadık olan Jung, partiyi eğlenceli hale getiren bir enerjiyle doluydu. Emma Jung ve Tony Wolf arasında hiçbir gerginlik ya da tartışma olduğunu hatırlamıyorum. Jung'un onların yanında rahat olduğu kadar. Onlar da birbirleriyle çok rahat görünüyorlardı. Daha sonraki yıllarda Jung'un Emma ve Tony'ye sosyal yaşamındaki sevecen yerlerini vermeye özen gösterdiğini fark ettim. bin dokuz yüz otuz beşte Tavistock derslerini vermeye geldiğinde arkadaşı ve yardımcısı olarak yanında Tony Wolf'u getirdi. Her fırsatta farklı ve çarpıcı bir şapka giyen zarif İngiliz kadınlarının onunla tanıştıklarında yaşadıkları şaşkınlığı ve memnuniyeti hatırlıyorum. Niye abi? İki yıl sonra bin dokuz yüz otuz yedide Jung Amerika'ya yaptığı bir geziden sonra halka açık bir konferans vermek için tekrar Londra'ya geldi. Bu defa arkadaşı ve yardımcısı kendine özgü tarzı ve asaletli olan Emma Jung'tu. Chicago'lu iş adamı ve hayırsever Fowler McCormick, Jung ailesinin yakın arkadaşlarındandı ve bana daha sonraki yıllarda Jung ile Tony'nin kişisel sorunlarını kendilerine sakladıkları için çevrelerinde ne kadar derin hürmet gördüklerini anlattı. Jung ailesinin çocukları dahi babalarının Tony ile yakın ilişkisini onu sık sık evlerinde görmelerine rağmen bu ilişki başladıktan çok sonra öğrendiler. Jung bu kadınlarda tek eşli toplumumuzun el verdiği ölçüde iki eş bulduğunu hissediyordu ve bu izlenimini ben de edinmiştim. Bu da Jung'un oryantalist tavırlarından <laughs> birisi diyoruz ve bu bölümün de sonuna geliyoruz. Jung, beni şaşırtıyorsun. İnsanların hayranlıklarını ve sömürdün. Ne yaptın? Bu kadınları nereden buldun? Neyse. on dakikalık video oldu. Bundan sonraki bölümümüz aile hayatıymış. <sighs> Sizleri seviyorum. Bye.